Merhaba, Grundig markasının altmış beş G H U sekiz bin marka model dört K televizyonunun incelemesiyle karşınızdayım. Televizyonun kurulumu gerçekleştirildi. Gerçekleştikten sonra hem konsol tarafında PlayStation beşte hem de mevcut Android televizyonumuzun özellikleriyle ilgili sizlere birkaç bilgi vermek istiyorum. Mevcut ben kendi Google hesabımla giriş yaptım. Şu anda bir ana menü üzerindeyiz. Ana menü içerisinde şu anda cihazımız bir Google T V olarak karşımıza çıkıyor. Ben de daha öncesinde yine Android bir T V vardı. Aradaki farkları zaten iyi kötü sizler de araştırıp öğrenmişsinizdir. Cihazımızın ana menüsünü incelediğimizde T V, ben daha sonra tabii bazı uygulamaları kendim kurdum. YouTube, Prime Video, S Sport Plus, Blue T V, Disney Plus, tabii yani Netflix de aynı şekilde karşımıza çıkıyor burada. Burada sizler yine uygulamaları ve oyunları arayarak da kurabiliyorsunuz. Bu şekilde isterseniz televizyonumuzun kumandasını öncelikle bir göstermek isterim size. Şu görmüş olduğunuz mevcut kumanda, hemen şöyle bakalım. Üzerinde Netflix, Prime Video, YouTube, Disney Plus, Exxen ve T V Plus ile alakalı burada tuşlar var. Benim beğenmediğim diyebileceğim aslında nokta buradaki e, numaratik klavyenin tuşlarının çok küçük olması. Yani karanlık bir ortamda tuşları karıştırabilirsiniz. Ses açma ve kısma yine tuşları ve kanal geçiş burada butonlarımız mevcut. Otomatik sesi kısmak için burada bir kez basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Ses açma için de yine aynı şekilde ileri geri tuşları var. Klavyemizde, kumandamızda bir sesli tanıma özelliği mevcut. Bu gerçekten güzel bir seçenek. E, herhangi bir şekilde e, yazmanıza gerek kalmadan sesli komut üzerinden de YouTube'da arama yapabiliyorsunuz isterseniz de. Cihazımızı incelemeye devam ettiğimizde burada yine ana ekran, bakın hemen şu yukarı çıkalım. Ana ekran, uygulamalar, kitaplık bölümü var. Sağ kısma geldiğimizde hemen burada yine karşımızda girişler, ekran koruyucu, resim, ses, erişilebilirlik, Ethernet ve Bluetooth var. Kablosuz bağlantı yaptıktan sonra cihazımıza ben sonrasında daha garanti ve hızlı bir şekilde e, kullanabilmek istediğim için Ethernet girişi gerçekleştirdim. Hemen size şuradan bazı bilgileri vereyim. Resim olarak bastığımızda bakın görmüş olduğunuz gibi resim modu var. Enerji tasarrufu, standart, canlı, film, oyun ve kullanıcı olarak seçenekler bize çıkıyor. Hemen bir geri geliyorum burada. Yine aynı şekilde aynı bölüme gidelim. Burada görmüş olduğunuz gibi. Ekran koruyucuyu seçtiğimizde mevcut Google'ın kendi üzerindeki internette karşılaştığımız e, ekran koruyucuları burada belli süre aralığıyla karşımıza çıkartıyor. Bu da gerçekten güzel bir özellik olarak bizim karşımıza çıkmakta. Hemen geri geliyorum burada. Devam edelim. Tüm ayarlar diyorum. Tüm ayarlar bölümünde kanallar ve girişler var. Kanallar bölümünde analog, anten, kablolu, uydu yine seçenekleri karşımıza çıkmakta. Girişlerde cihazımızda üç tane H D M I girişi var. Bunlardan ben bir tanesini PlayStation beş için ayarlamış bulunmaktayım. H D M I kontrolüyle cihazın açılıp açılmayacağını bizlere sunuyor burada. Aynı şekilde bir geri gidiyorum. Ekran ve ses var. Az önce bakmıştık biliyorsunuz resim bölümüne. Yine ekran, ses, ses çıkışı gibi seçenekler burada bizleri karşılıyor. Farklı burada yine seçenekler görmüş olduğunuz gibi sesle alakalı.
bölümler mevcut. Devamında ağ ve internet, hesaplar ve oturum açma gibi seçenekler var. Birden çok hesap ekleyerek de isterseniz Google T V üzerinde kendi mevcut hesabınızla birlikte YouTube ya da diğer kullanmış olduğunuz uygulamalarla çok rahat bir şekilde entegre şekilde cihazı kullanabileceksiniz isterseniz. Sonrasında yine uygulamalar, sistem hakkında kısmına girdiğimizde cihazımızın Grundig Google T V olduğu, Android T V on bir olduğunu, Android T V sürümünde bir Mart iki bin yirmi dörtte yüklendiğini en son karşımıza çıkartmakta. Uygulama tarih ve saat ağ üzerinden temin ediyorum ben. Yine dil, klavye, depolama. Depolamada dahili olarak paylaşılan depolama alanında sekiz nokta dokuz G B'lık bir bilgi bize sunmuş. Ambiyans modu var. Güç ve enerji, cihazın açılıp kapanması ile alakalı tercih size kalmış oluyor. Yayınlama, sistem sesleri, mağaza modu ve yeniden başlat var. Uygulamalar içerisinde geçiş ve hızı test etmek istersek şöyle bir bakalım isterseniz. Prime Video'ya basalım. Hemen açılışını ve mevcut ne kadar sürede karşımıza çıkacağını sizlere de göstermek istiyorum bu sayede. Cihazımız çok hızlı değil ve yavaş da değil. İkisinin arasında diyebiliriz. Hemen açtım. Şu anda telif hakkında bir sıkıntı yaşamamak için herhangi bir videoyu başlatmayacağım. Sadece menülerin geçişi. Hatta şöyle kumanda tutayım. Bakın hızlı ve rahat. Cihazımız dört K seçeneğiyle zaten dediğim gibi karşımıza gelmekte. Hemen Home tuşuna şurada basarak yeniden geri gidiyorum. Diğer seçenekler var. Tabi var. Yine aynı şekilde dediğim gibi Disney Plus, Blue T V, Netflix, e, yine burada YouTube var. Hemen şöyle bir bakalım. Aşağıda isterseniz eğlence, müzik ses, video oynatıcılar, araçlar, yaşam tarzı, spor, haberler, dergiler, verimlilik, eğitim, sağlık ve fitness, haberleşme, iş gibi birçok seçenek çıkıyor. Mesela eğlenceyi seçtiğimizde burada görmüş olduğunuz gibi karşımızda bununla alakalı yükleyebileceğimiz uygulamaları bizlere sunmakta. Hemen şöyle bir YouTube'a gitmek istiyorum öncelikle. Üzerinde sesli komut vardı belirtmiş olduğum gibi. Hemen bir tane deneyelim. Hakan Aydost YouTube kanalı.
Tamam, birkaç video gösteriyorum.
Bakın buldu. Benim kanalıma gittik. Burada da mesela bakalım şöyle görmüş olduğunuz gibi geçişler var. Hemen bakıyoruz. Mesela bir tane video açalım. Son kanaldaki videolardan bir tanesini.
iPhone on altı Pro'nun incelemesiyle karşınızdayım. Şu anda görmüş olduğunuz gibi iPhone'un öncelikle bir kutusunu bakalım, inceleyelim.
Televizyon sesini açıyorum.
Minimal, sade, zaten standart son yıllarda çıkmış olan tüm iPhone'lar gibi yine mevcut bir kutusu var. İçerisinde artık bildiğimiz gibi bir adaptör çıkmıyor.
Ses net ve güzel.
iPhone artı şarj kablomuz çıkıyor. Açılışla alakalı hemen şöyle bir göz gezdirelim neler bizi karşılayacak diye.
Bir videoyu durduralım.
Herhangi Bir şekilde ürün
Bakalım şöyle bir hemen buradaki bölüme. Sağa doğru gittiğimde ayarlar diyorum. Kalite diyorum. Burada otomatik var, iki K var, dört K var, bin seksen p var. Ben videomu YouTube kanalında bu şekilde yüklemiştim. Otomatik yine dört K seçili burada. Hemen geri geliyorum. Yeniden buradan devam ettir diyorum.
ürün şu ana kadar. Şöyle bir kenara alıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi yine mevcut siyah güzel bir tonda bir metal diyebiliriz aslında.
Televizyonun sesi gerçekten net ve iyi. Ve mevcut gördüğünüz gibi dört K'lık bir videoyu da herhangi bir şekilde takılmadan izleyebiliyorsunuz. Tabi bu sizin internet hızınıza bağlı olacaktır. Telif hakkında sıkıntı yaşamamak için kendi kanalımdan bir videoyu açmayı daha uygun görmüş bulunmaktayım. Hemen e, home butonuna basarak bakın geri git diyorum. Ortalama bir saniye, bir buçuk saniyede geçişi yapıyor. İsterseniz çok laf uzatmadan bir de PlayStation tarafında, konsol tarafında nasıl onu bir test edelim birlikte. Şimdi mevcut cihazımızı, televizyonumuzu PlayStation beşte test edeceğiz. Ee, yine aynı şekilde H D M I bölümüne basıyorum. Oradan en altta oyun konsolunu gördü. Birkaç oyunda test etmiştim zaten cihazı. Hemen şöyle bir Marvel Spider-Man iki deneyelim. Kaldığım yerden bir ilerle diyelim oyuna. Ayarlara bir gidelim PlayStation beşin. Setting buradan görmüş olduğunuz gibi. Fidelity modunda dört K otuz var. Performans modunda yine bin sekiz yüz p ortalama altmış F P S var. Fidelity'yi seçiyorum. dört K'yı alalım. Şu anda bakın mevcut. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. dört K otuzda Spider-Man Marvel's iki şu anda oyunu var karşımızda. Gerçekten de şahane bir görüntü bizleri karşılıyor görmüş olduğunuz gibi. Ha, tabii dört K otuz mu bin sekiz yüz p ya da iki K altmış mı derseniz, akıcı bir oyun oynuyorsanız eğer, e, tabii ki burada tercih size kalmıştır. Ben ayarlara her zaman gittiğimde altmış F P S'i tercih ederim. Her zaman benim için daha iyidir. E, göz alışkanlığı, yani altmış F P S'in çözünürlüğü her zaman daha iyi geliyor. Bir tık daha böyle görüntü dört K olmadığı hissettiriyor. Akıcılık daha benim için önemli. Dediğim gibi Settings bölümünden bunu zaten seçmiştim. Performans modunu. Farklı bir oyun deneyelim isterseniz görsellik olarak. Cyberpunk'ı bir seçelim. Yine bu da son yıllarda çıkmış güzel oyunlardan bir tanesi. Cyberpunk'ın da sesini bir kısalım öncelikle. Herhangi bir şekilde telif hakkında ilgili bir sıkıntı yaşamayalım. Zaten oyunumuz Türkçe. Şöyle bir ilerlesin. Devam et diyelim. Şimdi hangi ayarlarda ona bakacağız. Ayarlar diyoruz. Videoya geliyoruz. Bakın şimdi. Performansta bin sekiz yüz p altmış F P S veriyor. Işın izleme modunda dört K otuz F P S diyor. Şu anda tekrar bakalım. Işın izlemedeyiz. dört K otuzdayız. Şu anda oyunun dört K otuz modundayız.
İşte bak bizi gördü mesela. Tamam. Geri gidebiliriz buradan. Gerek yok. Şimdi dört K otuzdayız. otuz F P S aralarda sırıtıyor. Yani bununla ilgili e, saklamaya, gizlemeye gerek yok zaten bu bilgiyi. Her zaman bu tarz oyunlarda ben performans ve altmış F P S tercih ediyorum. Daha garanti oluyor. Dediğim gibi H D R kapalı oyunumuzda. Neden derseniz, şimdi H D R'yi açtığımda bir ekrana bakın. H D R yok. Renkler daha canlı, daha koyu. H D R'yi açtım. Böyle renkler, siyahlar biraz daha parlak hissettiriyor. O da beni rahatsız ediyor. O yüzden bu oyunda H D R'yi kapatıyorum. Bu kendini belli ediyor. altmış F P S'in canlılığı diyebiliriz. Hiç lafı uzatmadan ben ana menüye döneyim. Oyunda hiç gerek yok daha fazlasına. Bir de PlayStation içerisinden menülerden göstereyim ben ayarları. Şimdi yine ayarlara girdik. Ekran ve video bölümündeyiz. Mevcut video çıkışı üç bin sekiz yüz kırka iki bin yüz altmış, altmış hertzlik bir çıkış alıyoruz. U dört yüz yirmi iki H D R demiş burada bize. Aynı şekilde bakıyoruz. Çözünürlük görmüş olduğunuz gibi seçenekler var. Aynı şekilde. V R R kapalı demiş. yüz yirmi hertz otomatikte kalmış. Zaten televizyonumuz altmış hertz olarak oynarız maksimum biz burada. H D R'yi destekleniyorsa açık yapmak bence daha uygun. Çünkü televizyonumuz ya da monitörümüz desteklemeyebilir ya da bununla ilgili derin renk çıkışında problem yaşayabiliriz. O yüzden destekleniyorsa açık bölümü daha iyi olur. E, belirttiğim gibi mevcut burada da aynı şekilde üç bin sekiz yüz kırk, iki bin yüz altmış, altmış hertz alıyoruz. Sıkıntısız şekilde de oyunumuzu oynayabiliriz. Konuyu toparlamak gerekirse Grundig markasının altmış beş G H U sekiz bin marka model televizyonu nasıl derseniz eğer, şu an için ben fiyat performans açısından bu cihazdan memnun kaldığımızı söyleyebilirim. Daha öncesinde yine Grundig markasının kırk üç inçlik bir televizyonunu kendim kullanıyordum. Bu da gerçekten ona göre devasa bir boyutta çok hoş bir televizyon geldi gözüme. İçerisinde Google T V olması bir avantaj. Görmüş olduğunuz gibi uygulamalarınızı yükleyerek platformlar üzerinden dizi film izleme şansınız olacaktır. YouTube'u izleyebilirsiniz. Aynı şekilde YouTube Müzik de yine karşımıza çıkıyor. Bu tarz bir televizyonda geçişler bence güzel. E, telifle alakalı bir sıkıntı yaşamamak için kanal geçişleri tarafına gitmiyorum. Şu anda televizyonumuzda bir uydu e, anten bağlantısı var. Kanal geçişlerinin iki saniye civarında olması e, bazı kullanıcıları memnun etmeyebilir. Ben bu noktada bir sıkıntı yaşamadım. Zaten televizyon ve kanal geçişleri dışında Google T V'de yoğun kullanan bir e, kişi olduğum için televizyonun bu tarzda bir e, Mevcut sistemle gelmesi benim hoşuma gitti. Android T V'ler var piyasada, Google T V'ler var, farklı marka modeller de var, karşınıza çıkacaktır. Fiyat performans olarak düşünüyorsanız bence güzel bir televizyon. E, mevcut siyahları güzel veriyor. Renk açısından da bilgi vermek gerekirse siyahlar ya da diğer renkler olsun. Televizyonun fiyat performans açısından bir bütçe dostu olduğu söylenebilir. altmış beş inç ekran boyutu olması gerçekten de büyük ve devasa bir görüntü bizlere sunuyor. Devamında eğer siz de bir PlayStation beş olsun, Xbox Series X veya S olsun bağlayacaksanız da oyunlarınızı da uzun yıllar devasa ve büyük bir ekranda oynarken memnun olacaksınızdır. Bakalım ben e, uzun yıllar umarım bu televizyondan memnun kalırız. Hem uygulamaları olsun bu karşımıza çıkan hem de televizyon tarafı, ayrıca konsol tarafında bizlere e, yeteceğine inanıyorum. E, aklınıza televizyonla alakalı bir konu ya da bir soru takılırsa videonun yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Kanalımı, videoyu önermeyi ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. İlerleyen günlerde yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere.